Son yirmi yılda Türkiye'nin eşsiz doğasını korumak, yaşadığımız çevreyi gelecek nesillere daha iyi durumda bırakabilmek için azimle çalıştık. İklim değişikliğine karşı küresel mücadelede üzerimize düşen görevi yapmak adına yalnızca Paris İklim Anlaşması'nın onaylamasını sağlamadık. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın ismine iklim değişikliğini de ekledik. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde milletimiz için doğayla iç içe, sosyal kullanımları da içeren ferah yaşam alanları oluşturuyoruz. Ülkemizi Yeşil Kalkınma Devrimi ile iki bin elli üç vizyonuna hazırlıyoruz. seksen bir ilimizde yetmiş milyon metrekarenin üzerinde alana sahip dört yüz kırk altı millet bahçesi yapıyoruz. yüz yirmi beşini tamamlayıp hizmete sunduk. İstanbul Atatürk Havalimanı'nda Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına yakışır bir millet bahçesi kuruyoruz. Cumhurbaşkanımızın eşi Emine Erdoğan'ın himayelerindeki Sıfır Atık projesiyle üç nokta dokuz milyon ton sera gazı salınımı önlendi ve üç yüz kırk yedi milyon ağaç kurtarıldı. Sıfır atık yönetim sistemi uygulamaya başlayan kurum kuruluş işletme sayısı yüz kırk bine ulaştı. yirmi yılda çevremizi ve ülkemizi koruyup geliştirmek adına pek çok projeye finansal destek sağladık. bin altı yüz altı kilometre bisiklet yolu yapımı tamamlandı. iki bin yirmi üç yılı sonuna kadar hedefimiz üç bin kilometre. on bin metrekareye yakın gürültü bariyeri yapımına destek verdik. Balıklarımızı, deniz canlılarımızı, bütün bir ekolojik yaşamı tehdit eden müsilaj sorununu ortadan kaldırmak için Türkiye'nin en büyük deniz temizliği hareketini başlattık. Marmara'da tek yürek, tek ses olduk. Temiz denizlerin simgesi olan mavi bayraklı plaj sayısını yüz kırktan beş yüz otuz bire çıkardık. Mavi bayraklı plaj sıralamasında dünya üçüncüsüyüz. Atık geri kazanım tesisleriyle istihdama ve ekonomiye katkı sağlıyoruz. Geri kazanım tesisi sayısını kırk altıdan üç bin beş yüz altmış beşe yükselttik.
Daha temiz bir çevre için atık su arıtmasını yaygınlaştırdık. iki bin ikide yüz kırk beş atık su arıtma tesisi varken iki bin yirmi birde bu sayı bin yüz yetmiş altıya çıktı. Mevzuata uygun işletilen atık su arıtma tesislerine enerji teşviki kapsamında iki bin yirmi bir yılında yüz seksen yedi milyon T L destek sağladık. Atık suların alternatif bir su kaynağı olduğu yaklaşımı ve döngüsel ekonomi ilkeleri çerçevesinde arıtılmış atık suların yüzde üç nokta elli beşini yeniden kullanıyoruz. Bu oranı iki bin yirmi üç yılında yüzde beşe, iki bin otuz yılındaysa yüzde on beşe çıkarmayı hedefliyoruz. Artık çöpler modern tesislerde bertaraf ediliyor. yirmi yıl önce on beş adet olan katı atık düzenli depolama tesisi sayısı doksan bire çıkmış durumda. Doğal güzellikleri, bitki çeşitliliği, yaban hayatı zenginliği ile gözümüzü, gönlümüzü ferahlatan tabiat ve milli parklarımızı vatan savunması bilinciyle koruyoruz. Doğa severlerin ihtiyaç duyduğu tesisleri tamamlıyoruz. Çevresel kalitenin arttırılması, iklim değişikliği ve küresel ısınmayla mücadele, karbon salınımının azaltılması, taşkınlarla mücadele, türlerin yok olmasının engellenmesi amacıyla Orta Anadolu, Orta Karadeniz bölgesi korunan alanlar arasında ekolojik koridorları belirledik. Türkiye çapında seksen yedi adet potansiyel doğal sit alanının bozulmadan gelecek nesillere aktarılabilmesi için tespitini yaptık. Temiz hava eylem planlarıyla hava kalitesini iyileştiriyoruz. iki bin ikide sadece beş büyük şehirde olan doğalgaz bugün seksen bir ilin tamamına yayıldı. Yerli ve milli imkanlarla geliştirilen nefes yazılımıyla yirmi beş il ve ilçe merkezinin her noktasında vatandaşlarımızın soluduğu hava kalitesini anlık olarak ölçüyoruz. Kirliliğe sebep olan kaynakları yüksek hassasiyetle tespit ederek azaltım önlemleri uyguluyoruz. Egzoz gazı ölçüm takip sistemi ile araçların egzoz emisyon ölçüm işlemlerini elektronik ortama taşıdık. Etkin denetime yönelik plaka tanıma sistemi üzerinden EGEDES sistemini geliştirdik. Çocuklarımıza ve torunlarımıza daha yeşil, daha temiz bir vatan bırakmak için var gücümüzle çalışıyoruz. Yüzyılın işini yirmi yıla sığdırdık. Daha yapacak çok işimiz var.